Siz kadınlar böylesiniz işte. Adam kilo verse bir dert, vermese ayrı bir dert.
Düşün kadın neler yaşamış ki korkuyor. Peki bu hayatı kadına yaşatan kim? Hı? Bu korkuları yaşatan kim? Bir erkek.
Bence Nurten Hanım anlamsız bir endişe içinde.
Hiç de değil efendim. Nurten Hanım'ın endişeleri son derece anlamlı. O kadar çok şey söylüyor ki. Menderes Bey'in hayatı böyle film şeridi gibi geçiyor insanın gözünün önünden. Gece hayatı, barlar, pavyonlar ve eve hiç uğramayan bir adam.
Helal olsun, iyi yapmış.
Heh, İşte hepiniz aynısınız. Erkek dayanışması.
Her şey zamanında kızım. İnsan yaptığına değil yapmadığına pişman olur.
Yapmadığına pişmansın galiba Haluk Bey. Kim bilir belki de yapmışsındır.
Yapsaydım söylerdim kızım.
Yapmış yapmış da ne olmuş? Yine dönmüş kürkçü dükkanına.
İşte bak sorun yok. Adam eninde sonunda evine dönmüş.
O eskidenmiş efendim. Şimdi evine döndüğünde karısını bulamayabilir. Kadınlar artık değişti. Erkekler de değişse iyi olur.
Delikanlı adam değişmez.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhabalar. Gel kızım.
Ver oğlum şunu.
Dur, dur.
Ha, merhaba canım.
Çıkar, çıkar.
Alayım be.
Hoş geldiniz. Karnınız aç mı? Çok güzel yemeklerim var.
Yok biz yedik ama sen geç canım ya.
Ben de bitirdim, sağ ol.
Oğlum dur.
Nasılsın Meltem? Ne haber Haluk?
Ne haber çocuklar?
Ne olsun, sıkılıyoruz işte.
Ben hiç sıkılmıyorum.
Oğlum biraz önce sinemaya gitmedik mi senle? Ha?
Koca bir gün geçti, sadece bir filme gittik anne.
Ben annemle sabah Topkapı Müzesi'ne gittim. Oradan Ayasofya'ya gittim. Ondan sonra da Sultanahmet'e gittim. Benim tarihe özel bir ilgim var da.
Bak gördün mü anne, kaç yere gitmişler.
Evet gitmişler. Gitmişler de nasıl gitmişler? Bilemiyorum yani. Neyse.
Annem bugün izin aldı da.
Sen de izin al anne.
Of oğlum biz çok çalışıyoruz, çok işimiz var diyorum ama anlatamıyorum galiba. Ha?
Bence okullar tatil olunca anne babaları da tatil olmalı.
Ya biz çocukken tatillerde ne yapardık ben hiç hatırlamıyorum.
Babam beni çırak verirdi.
Aa, bana bak. Bu Orçun'u da mı çırak versek biz acaba, ne yapsak?
Verin valla, ben de tatilde evde oturacak tip yok. En verimli çağımda evde oturmak istemiyorum.
Ben yarın annemin iş yerine gideceğim.
Ben de giderim o zaman.
Seni almazlar oğlum, sen bebeksin.
Kim bebek kızım?
Aa, yalan mı? Sizin arabada dikkat bebek var yazmıyor mu?
Bak gördün mü anne, rezil oluyorum işte. Çıkarım artık o yazıyı. Yakında askere gideceğim. Hala arabanın arkasına dikkat bebek var yazacağım.
Bebeksin de ondan. Bizim arabada öyle bir şey yok. Bizim arabada dikkat genç kız var yazıyor.
Ay ne güzel kaynarcı çocuklar değil mi? He? <laughs>
Ya evet. Hadi bakalım bilgisayarın başına. Tek kavga etmedikleri yer orası çünkü. Hadi.
Orçun sen biliyorsun değil mi? Hadi Merve'yi de al gidin Duygu'na.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Oh, şu tatil bitse diye vallahi gün sayıyorum. Evde sıkılıyorum diyor, başka bir şey demiyor. Her an her saniye program istiyor. Gitmediğimiz sinema tiyatro kalmadı. Yine de sıkılıyorum diyor beyefendi. Hayır yani şu okul ne gerekliymiş meğer ya.
Sen yarın onu bana gönder, ben onu şöyle güzel bir çıraklık eğitiminden geçireyim.
Çok iyi fikir vallahi. Gönderiyorum.